Yine telefonda bir şeye daldım. Güzel bir şeye daldım aslında ama çok daldım yani. O yüzden saat beş milyon oldu. Şimdi hızlıca artık banyo işlerimi halledip dişimi fırçalamaydı, ne bileyim neydi. O zaman hızlıca sabah rutini. Tavuk kaçtı.
Noticing the different sounds.
Bir yandan da telefonda bir uygulama var. Oradan size challenge veriyor beş dakikalık her gün. üç kere çevirebiliyorsunuz. Yani oradaki şeyleri de beğenmeyip yapmamama rağmen her gün buna dopamin manyaklığı. <laughs> Tamam git hadi, boş ver. Hızlıca yapıyorum her şeyimi. Bir de bir tane seansım var. Allah'tan seanslarım şu an pek yoğun değil yani. Bir de akşam var altıda. Ne kadar sabah rutini işlerimi bitirip kahvaltımı etmiş gün ya da hafta planı yapıyor olmuş olmak istiyorum.
White. And again,
Yay. Bilgisayarımı açayım. Hemen kahvaltı edelim, bir çay alayım. Bir haftadır şey deniyorum, böyle bir, yani normalde diyet yapanlar içinmiş. Yani ben diyet yapmak istemedim. Sadece hazır yemek istemiştim. Bir de tabii biraz sağlıklı olsun olmuşken diye. O yüzden diyet kapımda diye bir şey deniyorum. Bazı günler fena olmuyor. Yani çok acayip bayıldığımı söyleyemem ama bir haftadır yemek düşünmüyorum ne yesem diye. O yüzden aşırı mutluyum yani. Böyle ayakta iki dakika yerim bence. Sonra çünkü acil kahve içip... Başka ne yapacağım ya, ne kaldı? Bir de lavaş koymuşlar. Lavaşa mı süreceğim bunu, anlamadım. Şimdi telefonu aldım, gene başka şeylere bakıyorum. Aferin bana. Ya ilacımı içip böyle olmam demek ki ilaçsız zor bir hayatım vardı zaten, onu biliyoruz. Bugüne bir to-do listimsi bir şey yapmıştım. Araya gezdirdim, meditasyon yaptım. Ağzımı görüyorsunuz şu an. Get ready demişim. Ama ne bu yani? Tam lenslerimi taktım, dişimi fırçaladım, cilt bakımı yaptım, güneş kremimi sürmedim çünkü saçımı yaptım, giyindim. Buna giyinmek diyebilirsek yani spor için giyindim sonuçta. İşaretliyorum burayı. Tamam. Yogamı yaptım. Şimdi tek kalan kahvaltı, Instagram'a morning routine paylaşımı yapmak, danışanım, günün geri kalanını planlamak, bir de haftamı planlamak ve diğer ıvır zıvır işler yani sonra yapabileceğim. Dikkatimi dağıtmasın diye onları ayrı yazdım. Tam breakfast yapıyorum, yaptım sayılır şimdi. Instagram paylaşımını öğleden sonra yapayım, bir acelesi olmadığı için. Biraz şey düşünebilirim, plan olarak günün geri kalanında ne yapmak istiyorumu düşünebilirim yemeğimi yerken. Düşünüyorumdur.
Bir de arkadaşım ses atmış, onu dinleyeceğim.
Bir kahve yapıp matematiğin çözümlerini.
Hadi acayip bir trafik var bugün. Sürekli arka arkaya birileri yazıyor. Çıkarıyorum falan, onlarla uğraş. Selam. Instagram için sabah storylarımı attım. Sonra bir danışanım vardı. Onunla görüştüm. Şimdi e, aslında plan yapmak istiyorum. Ama biraz kafam karışık açıkçası nasıl yapacağıma dair. O yüzden şey dedim. Biraz hani telefondan e, bakıp o işlere bir yandan yürüyeyim. E, geçen hafta her gün beş bin adım atma hedefim vardı. Her gün atamadım ama bazı günler daha fazla attığım için günlük ortalama adımım yine beş bin üstünde oldu biraz. Hiç yürümüyorum. on bine çıkacağım yavaşça da. O yüzden şimdi çok geç olmadan hemen biraz yürüyeyim dedim. Birazcık video editledim yürüyüş yaparken. Aslında planımsı bir şeyler yapacaktım. Ama galiba beynim göçtü kulaklıktan. Evet, her zamanki gibi. Evet, elli dakikadır yürüyormuşum. Haberim yok. Daldım. İlk başta işte birazcık Pinterest'te dolandım. Ne yapsam plan vesaire diye. Sonra dedim ki akşama kadar plan yapıp karar veremeyeceğine plana koyacaklarından bir tane şeyi yap. Planı daha sonra yap. Genius yani. Bu arada şey B F F'imle e, kameradan birlikte çalışıyorduk. O öyle yani bir yemek, öğle yemeği değil, akşam yemeği mi bilmiyorum, bir yemek yemeye gitti. Ben dedim iyi hatırlattın yani, ben çünkü yemek yemeyi unutmuşum. Şimdi hazır öğle yemeği. Biri duydu hemen geliyor. Gel. Tamam, güzel. Yemekle de çay içmeyeyim değil mi artık yani? Saat beş olmak üzere. beşe iki var. Akşam tabii ki yani zaten belirtmeme gerek var mı bunu? beş yüz saattir yürüyüp video editliyorum. Ee, işte bir yemek falan yedim arada. Biraz hani mola verdim. Ama sekiz bin küsür adım atmışım ya. Asla hayatımda atmadığım bir adım. Hani günü falan geçiyorum. O yüzden aşırı yorgunum. Bir saate de şeyim var, bir danışanım var. Şimdi kendime bir şey ısmarlayacağım. Kahve mi ne bileyim kulay mı bir şey. Birazcık hamamda yatıp telefona bakacağım galiba. Saçlarımızı korumak gerekiyor gerçekten. İşte çok böyle.